Evet, Tulumtaş kafeden, marketten <laughs> biraz daha gideceğiz bakalım. Ama bak buraya yeni yapıyorlar. Sen dişleri yaptırmadın değil mi?
Yok abi.
Sizin oralarda vardır.
100 küsür bin lira çıkardı abi. Parayı da peşin istedi.
Ya o herif biraz parayı seviyor.
Ya herkes parayı sever abi. Hani kredi kartını taksit falan filan bir şeyler dese yine düşüneceğim. Ha, dışarıya göre düz şey biraz yüksek söyledi. Ama en azından hani düzgün yapar falan diye.
Valla şimdi geç.
Çok ses çıkarmadım.
Geçen ve bizim aynen muayene bizim evin hemen güvenlikte hemen.
Pazarlık etmedim yani. Değil mi o da? Değil mi? Abi bir de sesinden Can Hoca'dan şeyden vazgeçtim. 160 bin lira fiyat verdi. Tamam dedim.
İşte parayı seviyor biraz işte. Bizimkinde de öyle yani kredi kartı martı hiç yapmıyor yani.
Taksit taksit dedim, hani yok nakit vermen lazım dedi. İyi dedim. Ben bir bakayım dedim, hani kredi mredi çekebilir miyim falan diye. Ondan sonra yoldayken aradı ki şimdi geçmiş zaman neredeyse bir yıl olacak tabii de. Ben sana işte bilmem bir şey söylemeyi unutmuşum. 25-30 bin ya da 25-30 ya da 45-50 arası da o çıkar dedi. İyi dedim, ne yapalım. Sonradan da vazgeçtim abi. Kredi faizlerine baktım, çok pahalı. Çok yüksek.
Vallahi önce sağlık.
200 bin lira çekeceğim. 300-350 bin liraya ödeyecektim.
Şimdi krediler düştü galiba bilmiyorum da hani falan.
Henüz değil abi. Henüz değil. Daha değil. Yıl sonundan önce kredi çekilmez. Hani böyle çok acil elzem bir şey olmadığı sürece yalnız abi şuraya dikkat et, çoban köpeği varsa sürüde yola yayılıyor ya. Saldırır maldırır, dikkatli olmakta fayda var.
Oğlum çoban orada karşıda. Bir tane daha geliyor.
Buradan aşağıya keskin bir iniş vardı abi. Oradan dönelim istersen.
Tamam.
Oraya inmeyelim.
Tamam.
Ya fiyat kavramını aldı götürdüler abi. Çok saçma. Abi sen o dişçiyi tanıyorsan bir konuş istersen. Tanımıyorsan da konumunu atarsan ben gideyim.
Ya telefonu ve numarasını vardı orada. Ya, göndereyim yani.
Olur, o da olur.
Bizim kıza sorarım da ismi o da bir unutmuştur da. Ararsın, şey yaparsın. Randevu işte hani şu.